Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısı yapıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada yaklaşık 2 su bardağı şekerim var. Üzerine 2 su bardağı da su ilave edeceğim. İlk önce şerbetimi hazırlamakla başlayacağım. Ki şerbetimi soğuk dökeceğim. Şöyle şerbetimi bir karıştırıyorum arkadaşlar ve kaynamaya bırakacağım. Çok fazla kaynamasına gerek yok zaten. Şimdi kekine geçiyorum arkadaşlar. 2 tane yumurtam var. Önceden çıkarmıştım biraz ısınması için. Yoğurma kabıma alıyorum. Çok pratik ve çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Sizler de deneyin. Çok güzel. Burada ben hazırladım diğer malzemelerimi. Tarifimin altına da yazacağım. Bu şekilde çırpıyorum. Çok fazla köpürmesine gerek yok. Üzerine yarım su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Karışımın üzerine yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı galeta unu, bir çay bardağı ceviz de olabilir. Benimki ceviz badem karışıktı arkadaşlar. Evde badem vardı, ben onu tercih ettim. İçerisine de bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve bu şekilde karıştırıyorum. Kıvamı biraz katı olacaktır. Bu sizi korkutmasın. Yani normal bu şekilde olması. Videomu tesadüf gezerken görebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi tepsime alıyorum arkadaşlar hamurumu. Her yerine eşit bir şekilde yayacağım.
Arkadaşlar hafif spatulamın altını ıslatıyorum ve bu şekilde düzelterek tepsimin içine yayıyorum ve 170 derecede fırında pişireceğim yaklaşık 20-25 dakika kadar. Süre ve çok ısı vermek istemiyorum çünkü herkesin fırının ayarı, fırını farklı olduğu için herkes kendi fırınına göre hareket edecektir. Benim fırınım 170 derecede yaklaşık 20 dakikada 25 dakikada pişirecektir. Şimdi kremasına geçiyorum. 5 su bardağı sütümü ekleyeceğim tencereme.
Ayağına sıkıştı. Oğlum servetin
Sütümün üzerine bir çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bir çay bardağı nişastam. Üzerine bir çay bardağı da tam bir çay bardağı değil unum ilave ettim. Üzerinden bir parmak eksikti. Güzelce karıştırıyorum ve pişireceğim. Pişirip biraz soğuduktan sonra içerisine bir tane krem şanti ekleyeceğim. Şimdi pişirmek için ocağıma alıyorum. Bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde kıvamı. Bakın pürüzsüz.
Isıtıyor. Ha?
Kremam artık hazır. Biraz soğumasını bekleyeceğim ve üzerine bir tane krem şanti ilave edeceğim. Tatlımı fırından aldım arkadaşlar. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak. Şimdi şerbetimi ilave ediyorum tatlıma. Bu şekilde her yerine eşit gelecek şekilde. Bu şekilde ilave ettim. Kremam soğudu arkadaşlar. Bu şekilde hazır. Üzerine bir pakette krem şanti ilave ediyorum. Kremam hazır arkadaşlar. Bu şekilde tatlımın üzerine ilave ediyorum.
Bu şekilde de her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Buzdolabında yaklaşık 3-4 saat dinlenmek için bekleteceğim arkadaşlar. Eğer aciliniz yoksa, aceleniz yoksa bir gece dinlendirirseniz daha güzel olur. Bu şekilde kremasını her yere yayıyorum. Servis yaparken de üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben üzerine Hindistan ceviziyle servis yaparken süsleyeceğim. Arkadaşlar, Kıbrıs tatlım servise hazır. Böyle bir dilim kesip sizlerle de paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, her defasında keserken bıçağımı siliyorum. Şu şekilde. Yanına bir dilim daha çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Üzerine Hindistan cevizi ile süslüyorum. Şekli de, görüntüsü de, tadı da çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kıbrıs tatlım bu şekilde oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.